Merhaba, Doktor Ceyhun Aydoğan ben, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün meme kanserinin taramasından size bahsetmek istiyorum. Meme kanseri taramasında en önemli yöntem hastalarımızın kendi kendine meme muayenesini yapmasıdır. Bunu biz her hastamızda artık her bayanın yaş ayırt etmeksizin kendisine yapmasını istiyoruz. Bunun için kendinize bir gün belirleyin. Genelde bizim önerdiğimiz şey adet döneminizin bittiği gündür. Adet dönemi bittikten sonra hormonların kadınlarda en düşük seviyeye indiği dönemler bu dönemler ve bu dönemlerde memede bir şeyleri saptamak birazcık daha kolay. Özellikle bunu şu şekilde yapmanızı istiyoruz. Banyodan çıktıktan sonra kendinizi ayna karşısında muayene edin. Ellerinizi yukarı kaldırarak, sağa açarak. Bu hareketlerle memenizde olan asimetrikler, yani bir memede olup diğer memede olmayan çekintiler vesaire hissettiğiniz zaman bu bizim için çok önemli birincisi. İkincisi de bu işlem bittikten sonra düz bir zemine uzanıp kendi kendinizi muayene etmeniz lazım. Önce yukarıdan başlayarak dört parmağımızı kullanarak aşağıya doğru tüm memelerin meme dokusunu palpe dediğimiz dokunarak muayene etmelisiniz. Koltuk altınızı da muayene etmelisiniz. Bunun için koltuğunuzu çok fazla kaldırmanıza gerek yok. Sadece elinizi açmanız yeterli. Koltuk altı vücudumuzda aslında çok yukarıdan başlar. Bu koltuğumuzla göğüs duvarımızın birleştiği yeri hissederek oradan aşağı doğru basmanız lazım. Ve elinize gelen böyle hareketli küçük bir e, lezyon olduğu zaman muhakkak kontrole gelmeniz lazım. Aynı şey meme dokusu için de geçerli. Burada hissedeceğiniz şey böyle bir mercimek tanesi ya da bir nohut tanesi kadar sert elimize gelecek bir lezyon. Bu lezyon elimize geldiği zaman direkt bir uzmana başvurmanız lazım. Yaş dediğim gibi hiç önemli değil. Her artık yaşta kadınlar bu kansere yakalanabiliyorlar. Evet, kırk yaşından sonra daha çok görüyoruz ama kırk yaşından önce de saptadığımız, ameliyat ettiğimiz çok hasta var. Bu yüzden yaş önemsiz olarak muhakkak kendi kendinize muayenenizi yapın ve bir şüphe saptadığınızda muhakkak bir uzmana başvurun. Yalnız bunda panik yapmanıza gerek yok. Yani bu lezyonların yüzde doksanı iyi huyludur. Ama bir uzmanın görmesi, bir tahlil yapılması, ultrason çekilmesi hem erken tanıda hem de sizi korumada hem de sizin rahatlamanıza çok önemli. Kendi kendine meme muayenesini çok önemsiyoruz. Lütfen her ay yapınız ve bir sıkıntı olduğunda bize başvurunuz. Teşekkür ederiz.